Defneciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Anlatabilir misin kısaca lütfen?
Kurabiye yapıyorum.
Nasıl bir kurabiyeden bahsediyoruz?
Tabii ki masa, sandalye ne varsa hepsini yapacağım.
Evet. Ne kurabiyesi peki bu?
Çok şey.
Aa, dövmen çok güzelmiş Defne.
Evet, güzel.
Bu başındakini neden taktın? Saçın dökülmesin diye mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru.
Saçın dökülmesin dedi kurabiyenin üstüne diye.
Evet, ben de şimdi bardak yapıyorum.
Anladım. Peki kurabiyeyi kime yapıyorsun? Bana mı yapıyorsun?
Sadece size değil, herkese yapıyorum.
Herkes. Metin amcaya da götürelim mi bizim mesela?
Gönderebiliriz.
Bak, bak bir buradan. Sor bakayım Metin amca ister misin kurabiye diye.
Metin amca ister misin kurabiye?
Güneş ister mi diye sor bakalım.
Güneş ister mi?
Tamam. De, babaanneye dedeye götürecek miyiz?
Evet de götüreceğiz.
Amcaya?
Herkese, amcama da.
Tamam. Amcanı seviyor musun?
Çok.
Çok mu seviyorsun?
Evet. Ama dün babaanneme gittiğimde amcamı görmek hayalim suya düşüp kayboldu.
Neden?
Ve ablam da öyle. Çünkü uzun bir süre gelmediler.
Öyle mi? Çok mu bekledin babacığım?
Çok.
Amcana bir şey söylemek ister misin peki buradan?
Evet de söylemek
Bak bakalım söyle.
Amcacığım ben kurabiye yapıyorum. Ama farklı şekillerde masa kurabiye. İşte bak anneciğim kaşık yaptım.
Tamam. Tamam, kolay gelsin Defne Hanım.
Kolay gelsin. Bay bay.
Görüşmek üzere, bay bay.
Görüşmek üzere. Yarın bir daha yapın ama.
Anlaştık. <laughs>